Misiniz? Ben de çok iyiyim bu arada arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız. Yapalım mı arkadaşlar? Geçelim. Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar sağdaki soldaki de videolar gelecek arkadaşlar. Onları izleyersiniz. Arkadaşlar bu parkurun devamı için lütfen abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar beğenin. O beğen tuşuna basın. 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 Abone ol tuşunda böyle, böyle kırın bakın. Gıdı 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 gıdı. Bakın arkadaşlar kırılacak. Kırıldı. Bakın. Kırıldı. Siz de öyle kırın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olmadınız diyene elendim. Kılıncımı burada düşürttüm. Hadi geçelim hop. Buraya atlayacağız hop. Buraya atlayacağız hop. Olamaz. Hop. Olamaz. Ben öldüm. Zaten sönecek arkadaşlar. Ben de ateşliyim. Bakın ben de ateşim. Olamaz ya öf. Anladım şimdi. Of ya. Öleyim öleyim öleyim. Of of of. Arkadaşlar. Çok sinirlendi. Bırakmam lazım. Hop. Bırakmam. Arkadaşlar. Bakın. Video dayandıracağım. Şuraya taraf geçeceğim. Tamam mı? Ya da yapmayacağım.
İnsan lafının üstüne gelirmiş ve lafının üstüne de geldi. Şunu söyleyeyim, ben yoruldum. Bunu söyleyeyim, ben yoruldum. Arkadaşlar ben bu arada okuldan geldim. O yüzden yorgunum birazcık, video atamadım. Uyuyordum. Çünkü durdum, okula gittim. Arkadaşlar sizin okulunuz nasıl gidiyor? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. İyi mi? Yazar mısınız arkadaşlar? Ben de yorum kalp bırakayım. Kalp bırakamadım çünkü okuldaydım arkadaşlar. Ne? Bakayım. Eğer abone olursanız ışınlanırsın. Arkadaşlar görmüyorsunuz ama bakayım, gösteriyorum. Eğer abone olursan ışınlanırsın. Arkadaşlar size ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Bunları bende çok görmeyin arkadaşlar. Bakın oraya blok kırdım. Bakın böyle kırın, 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 kırın ama bu kırılmaz. Çünkü bu katman kayası arkadaşlar. Abone olun, abone olun. Arkadaşlar bakın burada sandık mı var? Bana mı öyle geldi bakayım. Oo. Bu kadar yeter. Evet bakalım. Hiçbir şey yok. Ya. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Ona bile inanmadım. Bakın. Ay yani. Arkadaşlar olamaz ya. Hepsi benim yüzümden. Neden öyle bir şey dedim? Öyle dedim. Elendim lan. Yeniden başlıyorum hop. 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 Olamaz, olamaz, olamaz. Olmaz, olamaz, olmaz, olamaz. Elendim. Hop. Hop. Arkadaşlar bu Squid Game'in yarışması arkadaşlar. Ona benziyor mu?
Bakın arkadaşlar, bunlar bile inanmadım. Eğer abone olursan ışınlanırsın. <laughs> Abone olacaklar arkadaşlar. Öyle değil mi? Olamaz yani. Şimdi ne yapacağım? Buraya bakın arkadaşlar, ben düzenledim. Ben burayı yaptım arkadaşlar. Ben buranı yaptım. O bu zırhlara bak sen. Hop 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 hop. Hop. Arkadaşlar burada su var. Slime var. Tabii ki de onlar yok. Tabii ki de böyle elmamı yiyeceğim. Atlayacağım aşağı. Ve güle güle. Hop. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir sen arkadaşlar diyemedim orada. Eğer burada atlaysam şundan de buradan atlıyorsam de gideceğim. Eğer 100 bin abone gelecek arkadaşlar. De 4, 800 abone, 1K abone. Gidiyorum, bay bay. Kanalıma abone olun.